Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Shadow Fight iki oynayacağız. Detaylı bilgi vesaire hepsini size göstereceğim. Bu Shadow Fight'ın Türkçe versiyon, e, versiyonu tabi e, tabii ki de bunun olması çok daha basit ve çok daha kolay yapıyor. E, bunu gerçekten şimdi yükledik. Bir, bir iki dakika falan önce yükledik. Bunu beş gün falan çekeceğim. Evet. Ancak Lynx diye bir şey var galiba burada. O büyük bir iblis. Onu yen, yenmek gerçekten de oluyor. Ben ben başka tablette oynayabiliyorum. Tablet demişken bunu tablette oynuyoruz arkadaşlar. Android vesaire başka telefonlarda da oynamak mümkün. Üstelik çok güzelcesine çok güzelcesine rahat rahat oynamak oluyor. üç yüz altmış Security vasıtasıyla de kolayca oynamak oluyor. Tab, e, tabii ki biz şimdi bunu tablette oynuyoruz. iPad, iPod filanda da oynamak mümkün. Ancak tablette daha iyi oluyor. Şimdi yenilendiği için bence yeniden başlamalı. Arada bir mendille bunu silersem kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz heyecan yaptığım için ellerim terliyor elime. Şimdi havalı bir reklam. Hıyardan ağaç doğdu. Kılıcı esiyor adamı ya. Nasılsın? Geçelim lan bunu.
Evet.
Ses benden çıkarttığı, ben çıkarttığım bazen çocuk sesi çıkartabiliyorum ama kendimin tam tamına on üç yaşım var. Ben çocuk falan değilim. Çocukluğa çocuk etmedim. Hayır, etmedim. Bu oyun gerçekten de geç atılması tam bir koyunluk. Eşşoğlu eşek. İt oğlu. İt oğlu it. Vesaire. Aha, açıldı. Tekrar hoş geldin çırak. Sanırım bedenini kaybettim ve yardıma ihtiyacım var. Mı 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 mı. Şanslısın. Bu gölge sana bazı etkileyici güçler veriyor. Doğru mu dersin? Önce bana nasıl hareket ettiğini göster. Başım gözüm üstte. Şimdi hareketime hareket yapıyorum işte. Tamam, vur diyorsun. Tekme. Tekme. Ne etkileyici performans. Şimdi Kenshi, öğrencim Kenshi ile yeteneğini görmek istiyorum. Hadi Kenshi'nin kafasında büyük bir delik atacağım. Evet. Bunu başaracağım.
Başla. Lan first strike yaptı lan. Gel lan buraya. Sen neren ninja? Neren ninja? Bir külot bir de hiç tişört falan da yok. Sadece bir külot var. Don giymiş şerefsiz. Bir tane de koy. Ulan it oğlu. Lan. Lan bir tane canı kaldı şükür. Gördüğünüz gibi arkadaşlar minnacık mommoş bir canı kaldı ancak bizimle dövüşmek istiyor it oğlu. Lan yüzüm gitti. Senin yüzüne sıçacağım. Gel lan buraya. İt oğlu. Sen it olsun ancak combo yaptım. Bir tane de tekme, tekme vur. Lan sıfırla. Evet. Evet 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 pusu. Tam yetmiş altı para kazandık. yetmiş altı. yetmiş altı yetmiş altı. Yapabileceğini biliyorum. Şimdi kendine bir silah bulmalısın. Bakalım ne alıyor. Ne alıyorsun lan kundi? Çabuk ol lan. Ulan şerefsiz, bu bıçak evde annemin elinde şu anda var ve onunla soğan doğruyor. Bu şekilde ölemezsin. Şimdi sana şeytanlardan birine meydan okumanı öneriyorum. Lynx. Evet, bahsettiğim gibi arkadaşlar. Hadi gidelim. Açıl lan. Korumalar kolay. Huzurumdaki güzel kurtulsun ben. Şimdi işte Shine. Emrimdeki en zayıf çırak. Önce onu yen, tabii yenebilirsen. O zaman benimle dövüşme şerefine erişebilirsin. Şimdi Shin ya da Shine'ın başına büyükçe bir osuruk atacağım. Lan! O neydi öyle? Pençelerine bak. Pençes, pençesi şiş edeyim. Atıl lan. Hop. Hop. Lan bıçak kötü değilmiş. Lan başı kesildi lan. Tam ölmeliydin. Tekme de vurayım. Lan perfect yaptım. Perfect yaptım. Perfect yaptım. Sıyrık almadan. Hop. Hop. Lan. Lan tekmene osurayım. Tekmene osurayım. Lan gel lan buraya. S- sabahtan beri beş tane tekme attım kafana. Hiçbiri sana çarpmadı. Kafana değil ayağına. Kafana sadece karpuz patlatırım. Ya da ananas.
Müzikler bir havalı bir şekil. Hop bir tane de vur. Headshot. Ama bu konser değil. yüz altı. yüz altı vallahi kötü değil. Telefon numarası. Azerbaycan'da telefon numarası. yüz altı. Demeli savaş eğlenceliydi. Çok sözlü. Eşol eşek. Bölüm bir. Yeniden doğan kahraman. Ben kahramanım evet. Ben kahramanım. İsmim de kahraman, kendim de kahraman. Merhaba, ismim May. Bu diyarların en iyi silah ve zırh uzmanıyım. Seninle çalışabilir miyim? Öncelikle bir ağlatalım. Hayır. Lütfen, lütfen, lütfen. Lan bebeklik yapma lan. Seni okumak istemiyorum. Lan para kazanmak. Hadi ver onu. Her aşamada rakiplerin daha güçlü olur ve ödülün artar. Nerede lan benim param? Şimdi kolay seviyesi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kolay kolay kolay. Şimdi başka bir şey göstereceğim. Başka haritalarda var. Hırmit. Kasap. Belli zaten kasap olduğu. Kestiği etle ye ye bu, bu şekil oldu. Lan Wasp ne lan? Widow. İngilizce cam galiba. Şogun. Gidelim bakalım. Şimdi ilk dövüşe başlayalım. Lan boynumu ağladı lan. Maymun. Gerçekten de maymun. Bir maymun. Kılları nerede? Başladık. Nasılsın lan? Lan nasılsın? Lan nasılsın? Lan nasılsın? Belli zaten maymun, maymun olduğu. Şunun tipini yemesinler. Yese, yeseler midelerinde beş tane kurt düşer. Maymun kurdu. Maymunun poposundan geliyor bu kurtlar. Sıfırladık işte. Vurduk. First strike yaptık. Lan nereme vurdun lan? Hop bir tane de koy. Sıfırla onu. Sıfırla onu. Lan eşşoğlu eşek. İşte bunu başardık. Su tepsisine doldu ya. Tabii ki doldu. elli dört. elli dört ne lan? Git oğlum. Eşşoğlu eşek. Uzun zamandır yüzümü çekmedin. Fena değil seviyeye ulaştınız. Evet ulaştık. Ama sadece ben ulaştım. Şerefsiz köpeği ezer. Öylene vurdum. Ama başka bir şeyle bakacağım. Lan ne istiyorsun lan?
Şimdi yapalım bakalım. Hop. Git lan. Hop. Hop hop. Hop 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 hop. Hop hop. Hop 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 hop. Blok yaptım. Lan ne istiyorsun lan, bir altınımızı alamadık. O büyük ihtimalle altın olmalı. Ya çünkü o sıyrık almadan ben gidiyorum. Nereye gidiyorum? Altınımı almaya. Sıyrık almadan Survivor dışında herhangi bir modülde bir round kazan. Ödül bir. Şimdi başka bir dövüşe girelim mi? Girmeyelim mi? Girelim mi? Girmeyelim mi? Girelim ya.